Kadınlar niçin dört duvar arasına hapsedilmek isteniyor?
Dört duvar arasına kadınlar hapsedilirse homoseksüellik rahat gelişir. Homoseksüeller en çok rahatsız eden şey kadınlardır. Çünkü kadın olduğunda homoseksüel yapı gelişemiyor. Kadını çirkin göstermek, kadını kapatmak, kadını evden dışarı çıkartmamak, aşağılamak, dövmek, sövmek, şeytanla eşit göstermek, cehennem ehli olarak tanıtmak, dövüldüğünde insanı deşarj eden bir varlıkmış gibi göstermek onların ifadesiyle, makyaj yapmasını, bakım yapmasını, güzel olmasını, güzel giyinmesini, güzel endamlı olmasını, kaliteli olmasını kökten engellemek. Bunların hepsi Deccal'in homoseksüelliği geliştirmek için elde etmeye çalıştığı bir yapı. Zemin elde etmeye çalışıyor. Birçok Orta Doğu ülkesinde bunu elde etmiş. Afganistan'da, Pakistan'da, Mısır'da, orada burada kadın diye ortada bir şey bırakmamışlar adeta. Çok bakımsız, perişan varlıklar bırakmışlar. Sokağa dahi çıkamayan, konuşamayan, araba kullanamayan, yani hiçbir hakkı olmayan, insan olup olmadığı tartışılan, hayvanla insan arası gibi göstertilen, yarım, buçuk tabir edilen, saygı duyulmayan, değer verilmeyen bir varlık gibi gösterterek şeytanın talimatına tam uymaya çalışıyorlar. Şeytan homoseksüelliğin yayılmasını ve kadınların etkileme gücünün yok olmasını istiyor. Doğal fıtratı yıkmayı diyor ya, fıtratı kaldıracağım diyor şeytan. Onun yerine homoseksüelliği ikame etmeye çalışıyor. Biz de bu oyunu bütün gücümüzle bozduk. Tayyip Hocam gayet güzel atak yaptı. Diyanet İşleri Başkanlığı çok güzel atak yaptı. Tayyip Hocam da, Diyanet İşleri Başkanlığı da güzel konuştu. Halen de iyi tavır koyuyor. Güzel gidiyor ama tabii orada asıl etkili olan Tayyip Hocam. Yani merkezde olan odur.